But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string.
Gazı bitti galiba onun.
Sıfır gaz taktım.
Sıfır mı? Soğuktan dondu mu lan? Yapacağız kendimize. Zeynep kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
Gene çorba mı hazırlıyorsun?
Evet, sana çorba yapıyorum. Sen çorbayı çok seviyorsun ya.
Çorbasız yapamıyorum ben. Ne bileyim, çok seviyorum.
İşte ben de senin için çorba yaptım.
Allah razı olsun. Çorba ne çorbası?
Valla <coughs> işkembeydi herhalde.
Oo. Sirkemiz de vardır inşallah.
Var.
Oh.
Kaynasın, kapatırım.
Hangi zamanda yaşarsak yaşayalım, hepimizin anılarında içimizi ısıtan tatlı bir ısınma anı vardır.
Aynen.
Artık yepyeni sıcak anılar için kömüre ya da doğalgaza ihtiyaç duymadan ısınmamızı sağlayan Baymak Isı Pompası var.
Pişir. Bunları da Ertan pişirecek.
Hazırlık başladı yani.
Baymak Isı Pompası.
Evet.
Her mevsim evinde.
Suyu da onun getirdiğimiz zaman suyu da takalım. Ateşi diyorum çok güzel yaptı, yaktı. Çiçeğim için de teşekkür ederim Bülent Bey.
Ne demek, senin için hazırladım onu.
Çok güzel olmuş. Teşekkür ederim. Biraz yolda gelirken şey oldu ama.
Ayarladım ben onu, gayet güzel.
Değil mi? Komşularımız da varmış bu akşam.
Evet, bu akşam komşular da var.
Oradaki insan, orada da insanlar var herhalde.
Evet, iki tane çadır kurulmuş bu akşam buraya. Bir tanesiyle tanıştık, aileymiş.
Az önce az önce kar yağıyordu sanki ya.
Evet.
Ne güzel olur her yer bembeyaz olsun ama. Çorbayı kapattım ben. Kapatmıştım. Çok soğuk değil öyle.
Zeyno geliyor musun?
Geliyorum.
Bekliyoruz. Zeyno kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne yapıyorsun sen?
Odun kesiyorum.
Hoşuna gitti galiba.
Evet.
Tabii pratik, kolay.
Evet. Evet. Getir bu.
Ellerine dikkat et yani.
Git sen dal getir. 40 dallardan getir bana. Kuru dallardan.
Düz bastırarak kesiver, şeye mi uğraşma öyle.
Ustaların işine karışılmaz. Duydun mu?
Tamam. Ben söz dinlerim. Evet.
Sanki baba pişmeye başladı.
Yeni taktik.
Mangal kömürü yetmeyince maşayı alabilir miyim? Maşa maşa.
Maşa maşa. Maşa.
Maşa.
Maşa. Maşa. Bu maşayla da sen meşhur olacaksın yani.
Benim
Maşasız olmaz.
Olmaz.
benim odunlar tutuşmaz değil mi? Kurusun derken.
Yok yok.
Tutuşmaz herhalde.
Evet, hızlandı vallahi.
Evet, daha koyduğu gibi açıldı çatır çatır. Geliyor mu sıcak?
Baksana böyle cızırtı gidiyor.
Evet, yeni taktiğimiz budur. Mangal kömürü kalmayınca.
Yağmur mu atıyor, kar mı?
Yetmeyince karışık.
Karışık.
Bak Erkan bak bak.
Buna bakarsan karavanın ışığına bakıver. Evet, bu arada mangalda kapkara.
Evet, kara mangal oldu. Yapmıyor. Ne kadar ama sessiz.
Bir aydınlanma oldu mangalın içinde de. Çok tutuşacak. Yanıyoruz.
Yanıyorum ben. Erkan söyle.
Yeter yeter.
Şimdi otur.
Sirke de verir misin Zeyno? Çorbayla güzel sirke de içilir çünkü. Hadi bakalım, afiyet olsun hepimize.
Afiyet.
Gel şeyi gel.
Arkadaşlar günaydın. Sabah kahvaltısına hazırlık başladı. Bugün gene değişik bir yerdeyiz. Çam ağaçlarının görüntüsü, güzelliği insanı mest ediyor. Ağaçların bakımlarına başlamışlar.
Budama yapılmış. Az önce de yakmış olduğumuz veya daha sonra da yakacak olduğumuz ateş çukurundaki ağaç dalları, sakın yanlış anlaşılmasın. Kesilen dallardan alıp da kesiyoruz. Dallardan alıp da yakıyoruz. Ağaçlara hiçbir zaman zarar vermek ne bizlere yakışır ne bir başkasına yakışır. O yüzden elimizden geldiği kadar sahip çıkmakta fayda var. Burası bir mesire alanı. Çok güzel bir yer. Her zaman dediğim gibi kış olduğu için gelen giden az oluyor. Bizim gibi 2-3 kişiler var. Akşam burada kaldık. Gayet güzeldi, sakindi. Akşam bir ara yağmur yağdı gene ama çabuk geçti. Bugün yağmur da yok. Biraz sonra. Buyurun. Getireyim bir daha.
Arkadaşlar manzaramız gerçekten çok güzel. Ama maalesef her seferinde bu çöp olayları.
Hani çay demlediniz mi?
Demlemedik daha çay.
Demleyin hadi.
Birkaç gün yağmur yağması barajda suyu yükseltmesine yardımcı olmuş. Daha önce bayağı bir su çekildiydi. 2-3 gün yağması baraja da faydası olmuş.